Burada Piontek, Banza, En-Nesyri, Romulo ve Mana'yı bir araya getirsen, bu adaylar arasından birini seçin desen hepsi Osimhen'i seçer abi. Oğuz iyi bir çıkış yaptı ama Oğuz'un da üç dört ay kaybı var yani. Beni yalancı çıkarmak için elinden gelen her şeyi yaptı Beşiktaş takımı. Sezonun son obstrüksiyon bölümüne bence yakışır bir beğeni sayısına ulaşırız diye ümit ediyorum. Sevgili dostlarım, e, Mobil bir'in desteğiyle hazırladığımız obstrüksiyona hoş geldiniz. E, Son obstrüksiyon bu sezonki. Artık iddiası kalan, daha doğrusu belli olmayan tek şey üçüncülük, dördüncülük yarışı. Küme düşenler belli oldu, şampiyon belli, ikinci belli. Üçüncü kim diye soruyoruz. Üçüncülük, dördüncülük yarışının bu noktaya kalması bile benim için şok edici bir detay olmakla birlikte Beşiktaş iki haftadır imkansız başarıp Samsunspor'un kaybına rağmen üçüncü sırayı devralamadı. Hatta daha doğrusu aldığı üçüncü sırayı devretti. İki hafta önce çünkü puan puana da Beşiktaş önünde gözüküyordu. Bir ufak onu konuşacağız. Ondan sonra başka bir formatta sezonun enlerini seçeceğiz. Birlikte FUT draft yapar gibi adayları Kerim Sevim belirledi. Kerim Sevim imzasıyla belirlenmiş adaylar arasından sezonun takımını seçeceğiz. Kerim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi, sen de hoş geldin.
Hoş buldum. Kerim denmesinin daha çok hoşuna gidiyor. Çünkü geçen gün şöyle bir şey duydum ya. Bana artık sadece Nebil abi admin diyor gibi bir şey duydum.
He yo, onu sadece öyle laf olsun diye söyledim. Nebil abi de şakasına diyor zaten admin diye. Ama Kerim denmesi hoşuma gidiyor. Adımla seslenilmesi hoşuma gidiyor.
Evet. Kerim'e Kerim denmesi daha doğru.
Abi zaten e, yorumlara da sürekli yazıyorlar. Admin'in adı Kerim'miş. Ben bazen ben eskiden o yorumları siliyordum da şimdi gördüğümde silmiyorum artık. İfşalandık, yapacak bir şey yok. İnsanlar adımızı <laughs> öğrendi.
Ee, yapacak bir şey yok.
Ee,
Peki bu program düzeninde senin <laughs> Beşiktaş'a dair şimdi bu adam bu adam abi şampiyonluk maçları olduğu gün bile yani ya da işte Galatasaray şampiyon mu olacak, kazanacak falan derken açıp Alanya Beşiktaş maçı izleyen bir adam bu. <laughs> Ee, sinir krizleri geçirdiğine şahit <laughs> oldum iki haftadır. Ee, o yüzden mi özel böyle bir akış yaptık?
abi hayır. O, o yüzden değil tabii ki de.
Şaka, şaka tabii. Ben, ben de benim de dertli olduğum bir konu çünkü beni yalancı çıkarmak için elinden gelen her şeyi yaptı Beşiktaş takımı.
Ee,
Çünkü çok bariz gözüküyordu. Ben Samsun'a, Başakşehir'e ve diğerlerine bakınca ya Beşiktaş'ın almaması imkansız yani Beşiktaş'ın elinde.
evet.
İkilisi var. E derbiler ya dokuz puan aldı derbilerde ya Galatasaray'dan üç. Fenerbahçe altı puan aldı.
altı puan aldı, evet.
Samsunspor'un Fenerbahçe'den iki puan aldı. O kadar yedi puan fark yapmıştın. Ve birebirde de e, avantaj sende.
İkili averaj da biz, ya Beşiktaş'ta.
İkili averaj da Beşiktaş'ta. E, abi yani bu yani ikili averajı bile geçtim yani. Sadece bu ilk üç, ilk dört arasındaki maçlarda on bir puan ya on puan avantajım var. on puan artı ikili averaj avantajım var. Nasıl son hafta iki puan geride girebilirsin yani? İstesen yapamazsın. Çok acayip.
Evet, çok çok zor. Ben de bu soruyu düşündüm ve bir cevap alamadım kendime. Çünkü şimdi Samsunspor'la karşılaştırdım Beşiktaş'ı. Kadrolarına bakıyorum. Ya Beşiktaş'ın kadrosu kağıt üstünde çok daha iyi Samsunspor'un kadrosundan.
Tamam, şampiyonluk yarışı değil de Samsunspor'la yarışmak için de kötü değil yani.
Evet evet ondan bahsediyorum. yüzde yüz kötü değil. Ama işte burada kimi, ya Beşiktaş'ta kimden bu, bunu sorumlu tutacağız? Yani bir suçlu var mı Beşiktaş'ta buna dair? İşte Solskjaer mi? Futbolcular mı? Yönetim mi? Yani herkesin ortaklaşa bir hatası var bu konuda.
Abi bu Ahmet Nur Çebi'ye kadar gider. Beşiktaş'ta çünkü kümülatif bir problem var.
Tabii.
Beşiktaş'ta birisi dağdan bir kartopu bıraktı ve bir çığ geliyor üstüne ve bunu engellemeye çalışıyor şu an. Beşiktaş hem yönetim hem teknik heyeti hem bir, bir kısım futbolcu diyeyim en azından.
Evet.
Şeyi çok üzüldüm. Mert Günok yıkıldı ya. Ali Sov'un golünde yerden kalkamadı Mert.
Ya yıkılır tabii canım. En çok düşünenlerden biri.
Suçu da yok yani o golde.
Kaptan olarak zaten. Takımı da en çok düşünenlerden biri. E, karakterli futbolcu en çok da o üzülmüştür. Yani hani bilemeyiz. Niyet okumak da e, zor olur ama ben ya, çok da şaşırmadım aslında, biliyor musun Uğur abi? Burada sen <laughs> her sefer dediğinde işte Beşiktaş'ın şansı daha yüksek dediğinde ben biraz daha temkinli yaklaşıyordum. E, çünkü biliyorum Beşiktaş'ın ölüm kalım maçlarında ölebilme potansiyeli çok daha yüksek. Bu Samsunspor olunca da geçerli Beşiktaş adına. Başka takım olunca da geçerli.
Abi ama Samsun da ölüyor yani. Samsun da uçuyor. Yani Samsun bir form tutturdu ve geçti. Yok yani. Samsun düştü form olarak yani aslında bakarsan bayağı puan kaybetti.
Hı hı.
Çok elindeydi ya. Ya sadece çok uzağa gitmeye gerekiyor. İşte Alanya'yı yensen.
Ya Adana Demirspor'u yen abi.
Bitti yani, bu kadar. Ya oralara kadar gitme. Öyle olursa Samsun da bir şey söyler. Anladın mı? Bilemem. Ama yani çok son son düzlük ya. Son iki maçtan birini yeneceksin abi.
Evet.
Hatta e, Valerio öyle bir kıyak yaptı ki bir an dakika seksen sekizde Beşiktaş üçüncüydü.
Evet. Öne geçti Trabzon. Sonra hani gol yediğinde daha iyi Beşiktaş yine üçüncü olabilirdi ikili averajdan dolayı. Ama olamadı.
Bir gol atması lazımdı. Bir gol yedi falan.
Evet evet.
İşte saçma sapan bir yere gitti. Ee, valla şöyle fark var tabii ki. Çünkü öbür türlü Avrupa Ligi playoff'unda Konferans Ligi'nin cepte oynayacaktın.
Evet.
İki tur fazladan şu an durumun var.
Onunla ilgili bir grafiğimiz de var. Ekrana verebiliriz. Beşiktaş üçüncü olursa ne olur, dördüncü olursa ne olur?
Olur.
Bu arada arada dağlar kadar fark var.
Maddi olarak da fark var. Sezonu erken açmak sıkıntılı.
Tabii.
Süper Kupa'ya katılacak. Eğer Beşiktaş üçüncü olursa, hani dördüncü olduğun takdirde bir kupadan yine mahrum kalacaksın otomatik olarak. Aslında hani sadece bir sıra geri düşmemiş olacak Beşiktaş.
Süper Kupa'ya katılım, evet. O da var bir de.
O da var. Yani transferleri etkileyecek bu durum, birçok şeyi etkileyecek Beşiktaş'ta. Hatta şimdiden etkilemeye başlamış.
E tabii. Etkiler tabii ki canım ve ben şu an artık en azından Beşiktaşların gönlü rahat olsun. Bence Samsun üçüncü oldu.
Tabii. Beşiktaş.
Ee, en azından öyle diyeyim de. Bu zamana kadar böyle dediğim için yani suç bana kalmasın.
<laughs> Yok abi.
Ee, şaka yapıyorum. Ama gerçekten Samsun elinde artık yani. Hemen hemen. Kolay maç değil yine de bu arada. Kayseri maçı.
Kayseri, ben Jakirovic tuttuğum bir hoca. Ya yine zorluk çıkarır ama Kayserispor'un da mesela bir hedefi yok ki. Orada futbolcular muhtemelen psikolojik olarak tatile çıkmışlardır.
Gökhan Sazdağ cezalı mesela. Veda etti hatta.
Evet.
Neredeyse yarı hani. Sezonu bitirdik.
Hı hı.
Başardık falan.
Kal, ligde kaldılar.
Ama Jakirovic'in takımın top oynar yani. Ben top oynamaz demiyorum.
Ya Yakir...
Ama e, Samsun'un amacı var abi.
Evet. O avantajı var. Yani Samsun o bakımdan bence bir sıfır önde başlayacak o maça.
Ya e, genel açıdan bakarsam ben yani yine de Beşiktaş açısından bunu tabii istemem ama daha genel bakarsam ya Samsun'un Avrupa tecrübesi yok. Samsun'un üç tane elemeden gruplara kalmaya, lig aşamasına kalması daha zor. Beşiktaş bunu daha rahat yapabilir. Beşiktaş için e, iki tane turu geçse zaten e, birinde elense bile konferans ligine gider konumda olacak. E, ben Beşiktaş'ın bu arada konferans ligine bayağı çeyrek final, yarı final adayı olabileceğini düşünüyorum. İyi kadro kurulursa. Yani daha fazlası bile zorlanır. Konferans ligi hep açık bir yer. Konferans ligini Avrupa Ligi ile de kıyaslamak lazım. Şampiyonlar Ligi'nde hiç kıyaslamamak lazım zaten. Fenerbahçe de bence altın bir fırsatı tepmişti. Ben e, Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş'tan herhangi birinin konferans ligine düşme olasılığını hep çok düşük görüyorum. Ama bu gidişle konferans liginde devam edebilir Beşiktaş. Ama orada da iyi puan toplayıp iyi e, bir e, lig aşamasıyla yani Djurgården falan yarı final oynadı turnuva ya bu.
Evet. Orada
Hani anladın mı? Hiç hiç şey yok yani orada limit yok. Orada bir anda kendi finalde de buluruz. Doğru bir motivasyonla. İş başka yere de gidebilir e, Beşiktaş adına.
gidebilir. Kaliteli futbolcu transferleriyle bence Solskjaer'in futbola bakış açısı da Konferans Ligi'ne uygun. Ee, Süper Lig için şampiyonluk açısından yarışma konusunda belki futbol görüşü Beşiktaş'a uygun değil. Belki hani hiçbir zaman başarılı olamayacak Beşiktaş'ta. İyi kadrosu olsa dahi bunu söylüyorum. Ama Konferans Ligi farklı bir arena. Ee, orada farklı bir oyun gerekiyor. Onu uygulayabilir Solskjaer. Dediğin gibi Konferans Ligi'nde daha başarılı olabilir Beşiktaş. Ama işte üçüncü olsaydı çok daha sağlıklı olacaktı Beşiktaş açısından.
Yine. E tabi Beşiktaş adına sağlıklı ki Beşiktaş adına e, Ağustos'ta iki maça çıkacaksın. Kazanırsan başka turnuva, elenirsen başka turnuva. Bu kadar basit olacaktı. O zaman da ona göre planlama yapabilecektin. Şimdi daha zor olacak planlama.
Tabii daha bir, bitmiş bir şey yok. Ee, yine son maçlara bir bakmak lazım.
Tabii.
Kayserispor puan alamayacak bir takım değil.
Evet.
Onu da bir görmek gerekir. Olur olur yani. Futbol bu. Ee, onu da birlikte değerlendirmek. Mesela burada seninle birlikte yapamayacağız ama Nebil Evren'le birlikte çok futbolda e, haftaya e, değerlendirebileceğiz. Sezonun takım mı dedin?
Sezonun takımı dedim. Mevki mevki bazı futbolcuları e, koydum oraya abi.
Seçelim hadi.
Beraber hani hem üzerine konuşuruz. Sen de söylemiştin hani draft yapar gibi bir takım oluştururuz. Kaleden başlayalım istersen.
Uğurcan Çakır, Mert Günok, Berke Özer, Diego Souza güzel aday bence. Fernando Muslera. Şimdi son yedi sekiz haftaya kadar Berke Özer ciddi bir adaydı benim için. Mert Günok da e, takım dalgalansa da bence takımın üstünde bir performansı var. Muslera son yıllarının biraz altında. O yüzden e, ayrı. Diego Souza buraya yüzde yüz girmeyi hak eden bir kaleci. Ama benim tercihim ben Uğurcan Çakır diyeceğim. Çünkü Uğurcan gerçekten Trabzonspor'a çok puan kazandırdı. Yani maçlarını izlemeyenlerin anlayamayabileceği ama e, gerçekten belki kariyerinin bile en iyi sezonlarından biri olabilir. Belki en iyi sezonu. Çok sağlam durdu. E, hatta bu performansıyla milli takımda da e, bir birinci, tekrar bir birinci kaleciliği zorlar hale geldi.
Evet.
Uğurcan Çakır diyorum ben.
Tamam, sen Uğurcan Çakır dedin. Ben çıkış yapması bakımından Berke Özer'i de belki hani koyarsın diye düşünmüştüm. Ama Uğurcan Çakır'ı kaleye aldık.
Uğurcan.
Ee, sağ beke geçelim. Sağ bekteki adaylarımıza bakalım. Malheiro var, Samuel var, Wink var, Gökhan Sazdağ var, Zeki Yavru var, Taha Şahin var.
Yani şimdi Osayi Samuel Mert Müldür'le çok paylaştı. Galatasaray'dan zaten herhangi bir aday da yok. Burada takım başarısıyla çok fark yaratan bir oyuncu söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Wink, Kasımpaşa takımının en kritik oyuncusu belki. En kritik iki üç oyuncusundan biri.
Evet.
Hücum ondan şekilleniyor.
üç gol on asisti var bu sezon.
Çok çok özel bir performans. Yani o barajını aşması bile e, tek başına yeterli. E, Gökhan Sazdağ'ın Fenerbahçe performansı çok etkileyiciydi. Sezon boyunca da iyiydi. Onu tapuça yazarım ama Malerio ile Wink arasında kaldım. Ee, ama galiba Wink diyeceğim ben. Çünkü hakikaten e, sağ bek olarak takımın oyun kurucusu olmak ve bunu on asiste dönüştürmek çok çok özel bir performans. on asist yapan ligde şu an benim en son gördüğüm Yunus ve Tadiç vardı.
Hı hı. Tadic zaten double double yaptı.
Aynen.
Ee, Yunus Akgün'ü söyleyeyim.
Hani on asist barajını geçmek bile zor ligde sağ bekten geçmiş adam varken onu almak lazım.
Yunus Akgün'ün on bir asisti var mesela.
Yani Malerio'yu da düşündüm. Malerio'da hatta yakındım.
Malheiro da iyiydi.
Yani ya Malerio'yu ya şey alırım diyordum da Wink biraz daha ön plana çıkıyor.
Evet, istikrar da önemli burada tabii. Sezon boyunca hani belli bir performansın altına düşmedi Wink.
Aynen.
O zaman Wink'i sağ beke yazdık. Ee, sol beke geçelim. Sol bekte Eren Elmalı, Masuaku, Marc Bola, Guilherme, Kasper Hojer, Filip Kostic var.
Abi bu adayları görünce üçlüye mi dönseydik diye bir bir bana his geldi. Gerçi Masuaku e, yani korkunç dönemleri de oldu, iyi dönemleri de oldu.
Bence burada birini koyarız.
Eren Elmalı ilk yarı neredeyse komple yani sıradan bir oyuncu muamelesi. İkinci yarı çok iyi oynadı ama belli bir zamandan sonra.
Hı hı.
Ama yani iki buçuk üç aylık performansla da yılın sol beki seçmek istemem. Guilherme eski, kendi Konyaspor arasında sıralama yapsak ilk iki sezonuna girmez bu sezonu rahat bir şekilde. Ee, Kostic'i de çok ayırmıyorum. Ben burada Marc Bola diyeceğim.
Ben de Marc Bola'yı düşünüyordum. İstikrar. Ben istikrardan yanayım her zaman.
Sezonun başından sonuna büyük ölçüde yani çok çizgisini bozmadan
Evet. Bir de
etkili oynadı. Ama bu da aslında biraz zayıf bir performans bence. Yani takımı tamamladığımızda muhtemelen en zayıf sol bek kalır.
muhtemelen öyle olacak ama şimdi Samsunspor
Ki de Samsun'da onayla o, o ödüllendirmek de gerekir.
aynen öyle. Samsunspor'da şu an üçüncü. Orayı da ödüllendirmek gerekir. Sol beke de Marc Bola'yı koyduk. Geldik stopere. Burada iki tane tercih yapmanı isteyeceğim abi.
Hmm.
Davinson Sanchez, Abdülkerim Bardakçı, Milan Skriniar, Batagov, Van Drongelen, Heliton.
Ya burada
İyi performanslar var burada.
burada var. Batagov iyi bir sürpriz. Ben Batagov'u bayağı beğendim. İyi bir çıkış yaptı.
Hı hı.
Skriniar devre arası geldi. Çok büyük fark yaratması lazımdı. Ee, bir iyi geldi Fenerbahçe'ye ama e, yani en kritik maçlarda da yani gerçi Fenerbahçe her maç kritik. Bir tane hata yaptığım zaman en kritik maç oluyor.
<laughs> Evet.
Ee, ama Abdülkerim'in üstüne yazamam bu performansıyla tam sezon oynamış bir Abdülkerim'in. Abdülkerim ve diğerini zaten tahmin ediyorsun. Davinson Sanchez.
Evet, söylemeye bile gerek yok.
Silme bir Galatasaray ikilisi. Zaten ligin en açık ara en az gol yiyen takımı Galatasaray.
Evet.
Ki ilk devre çok fazla yemesine rağmen bu tabloya geldi.
Hı hı.
Yani ikinci yarıdaki özellikle Mart ayından bu yana o kadar vidaları sıktı ki Galatasaray. Fenerbahçe arasında yedi gol fark var şu an.
Hı hı.
otuz bire otuz sekiz. En yakın, bir de arada Beşiktaş var otuz altı ile. Ve Beşiktaş'tan da aday bile çıkmıyor yani. Düzenli bir stoper performansı izleyemedik. Çok net bir şekilde Abdülkerim ve Davinson Sanchez diyorum.
En istikrarlarından biri aslında Heliton Göztepe'de. Merkez stoperde. Ben Gö- Heliton'u da çok beğeniyorum bu arada.
Aslında hücum oynayan bir takımın stoperi de düşünülebilirdi ama yani şimdi Davinson Sanchez'de de aynı cümleye koyamayacağım yani.
Evet.
Ya da Abdülkerim'e de koyamayacağım. İkisi de skor katkısı falan da var bu arada.
Tabii. Ee, söyleyeyim hemen. Davinson'un bu arada üç gol bir asisti var. Abdülkerim'in üç gol iki asisti var. Ee, tabii canım.
Aslında lig için altı gol, üç asist alıyorsun stoperlerden.
Evet evet evet.
Gayet iyi.
Geldik orta sahaya. Süper Lig'in bence şampiyonluğunun geçtiği mevkilerden biri. Lucas Torreira, Mario Lemina, Gedson Fernandes, Fred, Olavoyin, Kemen. Kemen'i çok sevdiğini biliyorum.
Buradan iki tane mi seçeceğiz?
Buradan da iki tane seçeceğiz.
Ha, güzel. Hmm. <clears throat> Birisi belli zaten, bunu hani Allah'ın bildiğini kullan saklama gerek yok.
Evet.
Lucas Torreira net yani. Şimdi Lemina çok önemli katkı verdi ve ligin gidişatını değiştirdi ama devre arasında geldi. Ve diğer adaylar çok zayıf olsaydı belki de düşünebilirdik. Kemen'i de çok beğendim. Kem, Kemen de Olawoyin'de güzel işler yaptılar. Ben burada Fred'le Gedson Fernandes arasında kaldım. Ama e, ortalığı çok karıştırdılar. Ben yine Fred'e vereceğim. <laughs> Ne olursa olsun. E, bence Fenerbahçe orta sahasını ayakta tuttu uzun bir süre.
Ya ben de Fred'e verdim ama Gedson'la aralarındaki fark bence öyle çok uçuk kaçık değil. elli bire kırk dokuz derim.
Bence de değil canım. Gedson'u ne kadar beğendim biliyorsun zaten.
Evet evet.
Ya biraz takım başarısı da hafif etkiyor ve takım başarısındaki etkisi de var. Ya Gedson bence çok iyi iş çıkardı. Burada olmayı da hak ediyor ama e, Torreira Fred ikilisini bozacak kadar değil.
Evet.
Üçüncüsü veya yakın bir üçüncü.
Fred de az iş yapmadı. otuz maçta ligde on bir gole katkısı var. beş gol altı asist.
Çok iyi canım.
Ee, on numaraya geçelim. Burada işler biraz kızışabilir. Rafa Silva, Talisca, Gabriel Sara, Holse, Hajradinovic, Mertens.
Burada yarım yarım adamlar görüyorum. Talisca da ikinci yarı geldi. E, fena bir gol katkısı vermedi kağıt üstünde ama e, Fenerbahçe'nin oyununun çökmesinde çok ciddi pay sahibi olduğunu düşünüyorum.
dokuz gol bir asisti var.
Penaltıları güzel atması da etkileyici oldu ama <laughs> yani o da önemli bir meziyet. Herkes atamıyor yani.
Tabii.
Ama gollerin çoğu da penaltı abi. Şey diyemem yani oraya. sekiz tane attı, ligi değiştirdi falan. Sara ilk devre çok iyiydi. Ee, ya biraz Sara ben on numarada kabul etmeyi çok doğru bulmuyorum. sekiz on arası bir oyuncu ve illa birini seç desen net bir şekilde sekiz numara. Mertens tam dolu bir sezon geçirmedi. İyi gitti ama sonra son bölümlerde yoktu yani son.
Ama ona rağmen dört gol on bir asisti var.
Ya performans olarak mesela şu an Rafa Silva ile arasında değerlendirebiliriz.
Evet.
Rafa'nın gol katkısına kadar.
on iki gol altı asist. Hajradinovic dokuz gol dokuz asist.
Hajradinovic her zaman bir e, orada belirleyici oyunculardan biri oluyor.
Evet. Ligimizin istikrarlı oyuncularından.
Kaptanlık. Ben yine de Rafa Silva diyeceğim. Ee, hani her ne kadar beklenti seviyesinde hayal kırıklığı olsa da diğer oyuncuların hepsinden istikrar olarak da önde. Yani en azından oynadı, golünü attı, şeyini yaptı.
Evet.
Daha fazlasını yapması gerekir ayrı mesele de on sekiz gol katkısını da dışarıda bırakamazsın.
Ya bir de sadece ligde tabii, yoksa double double yaptı o da totale baktığımızda. Ve koskoca Beşiktaş sadece Rafa Silva'nın ayağına bakıyor. Öyle de bir durum var. Bir Evet.
Tabii şu an bir tek Rafa Silva girdi on bire. O da mesela Mertens tam sezon oynasa ben Mertens alırdım.
Mertens evet alın, ya yine alınabilir.
Mertens, Sara Lemina Torreira üçlüsünün biraz kurbanı oldu. O üçlüden düş, sebebiyle düşmese dört dört gol on bir, on bir asist yani.
Evet.
Az buz değil.
Geçtim sol kanada. Barış Alper Yılmaz, Dušan Tadić, Emre Kılınç, Miguel Cardoso, Mame Thiam, Dimata.
Şimdi burada Thiam biraz daha dokuz numara, yani tabii ki şeyde de oynadı ama dokuz numarada da bayağı daha, daha fazla süresi vardır.
Evet. Daha çok orada oynadı ama ben forvette biraz hani harcanmasın istedim Thiam. Çünkü çok beğendiğim bir oyuncu.
Harcanmasın istedim. Ee, burada da harcanacak.
<laughs> Burada da harcanacak ama yapacak bir şey yok.
Onu söyleyeyim. <laughs> En az adı geçsin.
<laughs> Evet, burada en azından hakkını daha çok verebiliriz diye düşündüm.
Emre Kılınç Samsun adına gerçekten iyi bir sezon çıkardı. Ee,
on on asisti var onun da. üç gol on asist.
abi e, işte zaman zaman böyle e, geçmişte büyük takım oynayınca performanslarına dikkat çekmiyor ama ya da işte e, niye sen büyük maçta üç gol üç asist yapmadın diye fırça yiyorlar. <laughs> Kamuoyunda dayak yiyorlar ama Emre'yi bir sezon geçirdi. Tadic'i double double'ı var. Ee, ama bu arada safkan bir sol kanat gibi de değerlenmiyor. Sağ kanatta daha çok iş yaptı.
Öyle oynadı. Merkezde de oynadı aslında. Hani zaten Fenerbahçe üç dört bir iki yani kanatsız, yani kanat bekli bir oyun oynadı.
Yani
Tadic daha çok merkezde görev aldı ama.
bir de yaptığı skor katkısından daha düşük bir oyunu vardı bu sene.
Hı hı, evet.
Ee, ben her ne kadar asisti az bu arada ilginç bir şekilde ama on iki tane golü var abi ligde. Az buz değil yani bir kanat oyuncusu olarak çift taneleri rahat rahat geçmesi, bir de golü katkısından da öte bir fiziksel varlığı var. Barış Alper biraz kan kusturuyor yani rakip beklere.
Evet.
Ee, Ben Barış Alper diyorum.
Barış Alper'i yazdık.
Tadic'in önünde.
on iki gol, üç asistlik bir performans var ama dediğin gibi fiziksel olarak o da Osimhen gibi bir anomali diyebilir miyiz abi lig için, Süper Lig için? Osimhen kadar olmasa da tabii ama.
Diyebiliriz, diyebiliriz, diyebiliriz rahatlıkla.
Geçtim sağ kanada. Yunus Akgün, Oğuz Aydın, Bilal Butopba, Zubkov, Sorescu, Deniz Türüç.
Oğlum ya bir şey diyeceğim sana. Tadic'i buraya yazsaydın ki daha doğru olurdu. Gerçi sen Oğuz'u da yazmak istediğin için biraz böyle yapmışsın.
Evet.
Ama ben mesela burada Tadic olsa Tadic'i Yunus diye düşünüp Tadic'i tercih edebilirdim.
İstersen tercih edebilirsin abi. Sen nasıl istersen. Koy, koy dersen koyarız.
Yani öyle ben daha doğru olduğu için söylüyorum. O bu arada hem yani hem Oğuz'u hem Tadic'i de yazabilir. Sen biraz aynı takım olmasın düşüncesiyle.
Ya ben biraz dağıtmaya çalıştım açıkçası.
Zubkov, Zubkov'u çok beğeniyorum. Butabba sezonun gollerinden birini attı bu çocuk. Butabba kalıcı bence ligde. Sorescu çok iyi sezon geçirdi.
Evet.
Yani iyi adaylar var. Oğuz iyi bir çıkış yaptı ama Oğuz'un da üç dört ay kaybı var yani ilk bölümde.
Hı hı.
Yunus'u çok beğenmekle birlikte ve şampiyonlukta çok kritik pay sahibi olmakla birlikte ya bu adam da double double yapmış bu ligde ve sağ kanatta da bir ağırlığı var. Ben Dušan Tadić diyeceğim. Burada olmasa da Tadić.
Tamam. Dušan Tadic'i kanada yazdım.
Geçiyorum o zaman.
Ama yani çok kafa kafaya.
For.
Yani Yunus diyene de bir şey diyemem.
E tabii canım ya, biraz aslında ben de kafa kafaya olsun istedim ama burada bir yanlışlık yapmışım. Tadic'i yazabilirmişim sağ kanada.
Estağfurullah.
<laughs> E, geçelim forvete. Geçmeye gerek var mı bilmiyorum ama hani burada aslında arkadaşlarla konuşurken
Geç. Dur diğerlerine bir değerlendir. Bir, yani şey gibi. Ee, şey hatırlar mısın bilmiyorum. Bir Emmy ödül töreni şeyi var işte. Matthew McConaughey var.
<laughs>
İşte orada e, Mad Men'in başrolü var. Şeyi unuttum ismini. Bir de Breaking Bad'den Bryan Cranston. Bütün babaların arasından çıkıp alıyor. Ee, çok bence iyi forvet adayları var. Ee, çok sağlam adaylar var. Şimdi tek tek üstünden de geçeriz. Yani mesela Başakşehir'de Piontek inanılmaz iyi sezon geçirdi. Bence para kazanacak Başakşehir. Ee,
iyi de bir para getirecek gibi duruyor çıkan haberlere göre.
e,
on milyonun üzerinde olabilir.
öyle diyorlar. İyi bir transfer yapacak gibi. Banza öyle böyle on dokuz attı. yirmi attı bilmiyorum. En son on dokuzda bıraktı.
on dokuz gol beş asisti var.
Yani e, bitirme konusunda iş iyi çıkardı. En-Nesyri bayağı bir golü var. Az buz golü yok.
on dokuz golü var onun da, altı asisti var.
Ee, Romulo o da double double'a yakın bir sezon çıkardı. Ligde double double yaptı mı?
on üç gol dokuz asisti var abi.
Evet ben e, çünkü şeyden hatırlıyorum. Ben baktığımda üzülmüştüm öyle. Bir tane eksik kaldı gibi.
Evet.
Bir asist daha yaparsa double.
Daha fazla da olabilirdi. Hem sakatlık yaşadı sezon içerisinde hem de çift forvet oynuyorlar. Orada biraz daha dağılıyor aslında gol. Goller dağılım oluyor.
Evet öyle. Kupada da çok ciddi gol katkısı var aslında. Toplam gol katkısı bayağı iyi Romulo'nun.
Evet.
Ee, Rey Manaj da iyi santrfor.
Hı hı.
Daha fazla şey söylememe gerek yok. Ee, ama cevap belli ya burada.
Cevap
Yani burada bak şimdi. Burada Piontek, Banza, En-Nesyri, Romulo ve Mana'yı bir araya getirsen, bu adaylar arasından birini seçin desen hepsi Osimhen'i seçer abi.
yüzde yüz.
Bu, hepsi demeyeyim de belki En-Nesyri seçmeyebilir.
Biz hatta arkadaşlarla
Çoğu yani. Oy çokluğuyla Osimhen seçilir.
hazırlanırken programa dedik ki forvete sadece Osimhen mi yazsak, hani espri yapalım. Ama o da yanlış anlaşılabilir diye öyle yapmadık.
<laughs>
Ee, istersen bir sezonun takımını okuyayım. Kaleye Uğurcan Çakır'ı koyduk. Sağ beke Wink'i koyduk. Sol bekte Bola'yı seçtik. Stoperlerde bozmadık şampiyon takımın stoperlerini. Davinson Sanchez'le Abdülkerim Bardakçı'yı aldık. Orta sahada Lucas Torreira ile Fred'i aldık. on numaraya Rafa Silva'yı koyduk. Beşiktaş'tan tek Rafa Silva kadroya dahil oldu. Sol kanada Barış Alper Yılmaz'ı, sağ kanada Tadic'i koyduk. Forvet'e de Osimhen'i koyduk. Bizim sezonun takımımız böyleydi.
Ya e, üç aşağı beş yukarı yani dokuz on oyuncu da ben herkesin hemfikir olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, Yunus Tadic çok çok yakın.
Ama ortada da şimdi bireyselde de yani ligde de double double yapan çok az oyuncu var. Hatta olmayabilir bu arada. Yunus galiba ligde double double yapamıyor. Gol, yedi golü var.
Yok, yedi golü var abi.
Ee, Osimhen asiste yok. Ee, diğer santrforlarda on asist olan yoktur. Bir tek Romulo yapabilir.
Evet.
Onun dışında double double'lık başka oyuncu yok.
Bir asist yaparsa oluyor.
Bu performansı da çok dışarıda bırakmak çok çok da doğru değil. O yüzden e, Tadic'e tercih ettim ben. E, siz de tercihlerinizi e, yazabilirsiniz. Bence güzel bir takım oldu. Dengeli bir takım olduğunu düşünüyorum.
Peki bu takımın başına hoca olarak kimi koyarsın?
Okan Buruk canım.
<laughs> Net değil mi?
Okan Buruk. Net Okan Buruk. Ama başka yine de bir Thomas Reis'in de bir adını anmak gerekir ya.
Hakkının verilmesi gerekiyor, evet.
Yani Samsun'u büyük ihtimalle üçüncü yapacak. Ama belli de değil yani.
Evet.
Ayrı mesele ama bu yani son hafta üçüncü sokmak, transfer yasaklı bir takımı. Yani o ne olursa olsun bu ligde yani geleneksel olarak bakarsak bu ligde Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş var. Pratikte bakarsak daha da zor. Galatasaray, Fener zaten kopuk. Yani aslında üçüncülük şampiyonluk gibi bir şey yani o iki D bütçeden hariç şampiyonluk demek.
Evet.
Trabzonspor'u geçiyorsun, Beşiktaş'ı geçiyorsun, Başakşehir gibi Avrupa geleneği olan düzenli yatırım yapan bir takımı geçiyorsun. Göztepe flash bir takımı geçiyorsun. Eyüp keza yine flash takımlardan biri. Ama Arda Turan'ın adını da bir anmak isterim. O da e, çok kötü mali koşullarla, hani tam tersi sunulsa da berbat mali koşullarla Avrupa sınırına getirdi. Belki maaşların düzenli o ödendiği bir takımda biz şu an üçüncü sırada Eyüpspor konuşuyor olabilirdik. Bak bırak Avrupa'ya gitmeyi, üçüncülüğünü konuşuyor olabilirdik.
Olabilirdi, yüzde yüz öyle. Ee, hep burada konuşuyorduk Arda Turan konusu geçtiğinde zaten. Hani tam bir hoca takımı aslında. Hani bireysel olarak futbolcular iyi gözükebilir kağıt üstünde ama işte Caner Erkin otuz altı yaşında, Emre Akbaba kaç kere sakatlık yaşadı, onun da belli bir yaşı var. Hani Tayfur Bingöl işte sağ bekte orta saha oynatmak zorunda kaldı. İşte stoperi stoper değil, sağ beki sağ bek değil. Hani böyle biraz orayı yamayayım, burayı yamayayım. Bir de Ahmet Kutucu'yu kaybetti, hani en önemli futbolcusu. Bence Arda Turan da çok büyük iş çıkardı.
yüzde yüz öyle. Bir de <clears throat> yani ya Arda Turan'ın hatırına idmana çıkıldığını söyleyebilirim. Bak çok rahat söylüyorum bunu.
Evet, Arda Turan'ın
Yani takım başına Arda Turan olmasa ve bu futbolcularla çok iyi ilişkileri olmasa yani hocaya ayıp olur çizgisi her hocaya çekilmez bu arada.
evet Shakhtar'la anlaş- anlaşacak yüzde doksan dokuz diyebiliriz artık.
Evet, e, güzel.
Merak ediyorum.
Uzun yıllar sonra da bir e, bayağı Shakhtar Avrupa oynayacak bir takım bu arada.
Evet.
E, tamam Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmeyecekler ama mesela orada bir konferans ligi çıkarırsa şaşırmam Arda Turan.
Peki gelecek sezona dair bir öngörüm var mı ya da merak ettiğim şey? Ben Jakirovic'in performansını çok merak ediyorum önümüzdeki sezon mesela.
Oh.
Son dört takımında puan ortalaması olarak ikinin altına düşmemiş.
Yok, çok çok büyük bir başarısı var. Selçuk İnan çok iyi çıkardı.
Evet. O da çok büyük iş çıkardı.
Onun da bir adını anmak gerekir. Uzun süre çok çok iyi iş yaptı. Ya genel manada ben biraz takımların Avrupa elemelerine ne yapacağını çok merak ediyorum. O yüzden biraz ona konsantre olacağım ilk aşamada. Hep benim bir beşte beş hedefim vardır. beş takımı birden sokmak oraya. Başakşehir'in takım puanı yeterli. Elemeleri geçip başarabilir. Geçen sene başarmıştı. Beşiktaş ya da Samsun'dan birinin elenme riski olacak. Fenerbahçe'nin ya da üçüncü sırada tamamlayacak takımın elenme riski olmayacak. Galatasaray direkt gidiyor zaten. Bu tabloda bir beşte beş neden olmasın? İlk açıkçası yeni sezona dair hayal ettiren konu bu benim için.
Abi çok teşekkür ediyorum. Bir sezon boyunca hem benim hem seyircilerimizin sorularını yanıtladın. Burada seninle keyifli programlar yaptık. Ağzına sağlık diyeyim.
Ben sana teşekkür ederim. Hani bir iş arkadaşından öte seni ne kadar sevdiğimi de biliyorsun. Sosyal hayatımızda da.
<laughs> Aynı şekilde abi.
Çok değerli bir adam Kerim. İleride adını daha sık duyacaksınız. Kerim Sevim burada. Scouting olarak da söyleyebilirim rahatlıkla. Kerim'e çok teşekkür ediyorum ama her zaman söylediğim gibi en büyük teşekkür sizlere. Siz bu programı izlediğiniz için biz bu programı yapıyoruz. Yani aslında en önemli faktör sizsiniz. Çok sağ olun. Son sezonun son obstrüksiyon bölümüne e, bence yakışır bir beğeni sayısına ulaşırız diye ümit ediyorum. E, Beğeni tuşuna basmayı unutmayın. E, Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.